Gaziantep yöresel folklor kostümü erkeklerde kısa kollu cepken işlemleri su taşıdır. Şalvar dökümlü olmakla beraber işleme de işlemde yapılmaktadır. Belinde dokuma, kuşak, ismailiye kullanılır. Başında keçe fes kullandığı gibi ayrıca yün başlık da kullanılır. Fesin üzerine iri poşi dediğimiz poşi bağlanır. İçinde çizgili ismailiye, kuşak, işmeli heybe ve çanta ve ayakkabı olarak ise deri ayakkabı kullanılır. Gaziantep yöresel bayan folklor kostümü ise mecidiye kutusunda üç etek kullanılır. Ayrıca üç etek kumaşından şalvar da yapılır. Deli gömleği olarak da bilinen gömlek önlük nakışlı şile bezi gömlek ise hakim yakalıdır. Belinde ise kemer kullanılmaktadır. Gaziantep yöresel bayan folklor kostümü ise mecidiye kutusundan üç etek kullanılır. Ayrıca üç eteği kumaşından şalvar da yapılır. Deli gömleği olarak bilinen gömlek önlük nakışlı şile bezi gömlek ise hakim yakalı bulunur. Belinde ise kemer kullanılmakta.